Sabri abi.
Buyur Ares.
E, abi yavaştan e, aldım ben bizim çocukları istiyorsan gidelim.
Çıkalım yavaştan hazırladın mı?
Çıkalım abi. Vallahi sabah söylemiştim e, adamlara. Hani bekliyorlardır biz büyük ihtimal. Saatini falan ayarlamıştık çünkü.
Ee, şey diyeceğim.
Alvin, Albay, e, araçları hazırlayın kapıya dayanın. Efendim
Şimdi Ares biliyorsun bu baron işini falan devraldık.
abi. Hı hı.
Yolların güvenliği sağlam mı? İş sakatlık çıkmasın.
Abi sence kim bize kafa tutabilir şu an Allah aşkına ya.
Değil mi?
Tepemizde bir savaş uçağı.
Bakayım.
Önden 15 tane araba. Hani
O savaş uçağını bir göstersene diyordum bana telefonda abi savaş uçağı.
dur abi.
Yukarıda abi.
Yukarıda abi gel göstereyim gel. Bak, bak abi şu an emrimizi bekliyor.
Oğlum bu ne lan? Oğlum siz ne yapmışsınız ya? İki gün şehir dışına çıktık ne yapmışsınız? Tamam evin içinde beyler silah çekmeyin de. Buna Ares var ya helal olsun. Çocuklar hazır galiba.
Eyvallah.
Arabaları görüyorum.
Hazır abi hazır abi bekletmeyelim. Gel heyecanlılar zaten. Tamamdır.
Tamamdır abi. Abi e, şey birlikte Dimitri Raskanova bir AK rolü versene de.
Buyur abi.
Hallederiz onları hallederiz. Abi sen yolu biliyorsun istersen Mercedes'in önüne sen geç.
Ben biliyorum önden gideceğim. Tamamdır.
Mercedes sen BMW'nin ar BMW'nin arkasından yolu o biliyor.
Abi Ha, tamam.
Ares şu kemeri taksana Ares.
Evet abi evet ben de sevmiyorum onu ya. Akıllı araba falan ama baş ağrıtıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Benim eee, aracın frenlerinde sıkıntı vardı. Sanayide değil mi?
Evet abi ben gönderdim. Arkadaşlar gönderecek. Şu arkadaki araçları da bekleyelim.
Oğlum sakatlık çıkmasın arabayı.
Yok abi yok yok sen rahat. Olmadı abi görüyorsun arkada bir sürü araba var.
Oğlum kaç kişi gidiyoruz? Helal olsun. Ee, ben yokken neler oldu Ares? Anlat bir birkaç şey de öğrenelim.
Abi neler oldu? Ee, işte bu uçaklar arabaları falan ayarladık. Ondan sonra birli çeki düzen verdik. Onun dışında ee, bu işte uyuşturucu ekme biçme onları ayarladık. Şu an seri üretime geçmeye başladık. Makineler falan geldi. Gerisi artık çalışanların hızına kaldı abi. Daha çok hani insanların almasını bekliyoruz şu an. Bizde var bayağı abi.
Hmm. Daha yeni yeni açılıyoruz ama değil mi?
Evet evet daha yeni yeni abi.
Tamamdır.
Umarım doğru yoldan gidiyorumdur ama.
Bizimkiler de geliyor güzel.
Ee, Jet'i göremiyorum aynalarda.
O gelir o gelir.
Bence de gelir. Şurada bir yerde olması lazımdı. Şu sağ taraf sanırım abi. Arkadaşlar çok büyük değil ama.
İdare eder diyorsun.
Yani ee, şimdi Arturo. Arturo nerede? Alvin etrafın güvenliğini sağla. Arturo ile beraber.
Anlaşıldı.
Hoş geldiniz beyler.
Adamları dağıtın etrafı.
Abi Arturo.
Hoş bulduk hoş bulduk.
Burada kalabalık yapmayalım arkadaşlar. Kulelere falan çıkalım. Çatıya çıkalım. Etrafı güvenli alalım.
Şu anda yalnızım ama bir sıkıntı olmaz herhalde sizin açınızdan.
Yok yok. Böyle eee, kendi 2-3 kişi konuşabileceğimiz bir oda bir yer varsa.
Ya şu arkaya geç.
Tamam Ares gel.
Arkadaşlar. E,
Selamünaleyküm.
Buyurun oturun.
Se- Tekrardan selamünaleyküm. Duymadın galiba. Telefona mı bakıyordun?
Aleykümselam ya yok benim kulak bir anda çınladı da.
Ha, şey diyeceğim şimdi biz böyle 20 kişi geldik de kusura bakma.
Yok canım ne kusur ya oturun buyurun.
Te teksin evde galiba. Ares gel Ares gel.
Abi ben oturmayayım ya sen varken.
Şimdi isim neydi? Ali tamam. Şimdi Ares bu arkadaşlar bizden mi mal alacaktı? Öyle bir şeyler diyordun.
Abi işte geziyoruz bakalım almak istiyorlarsa.
Eyvallah eyvallah. Duymuşsundur zaten. Eee, duymayan kalmadı. Şehirde artık herkes bizi tanıyor iyi kötü.
Ha, geçen zaten gelmiştik biz dostluk görüşmesi için ya.
Ha, ben eee, şey burada değildim. Başka bir işlerim vardı.
Ha, aynen.
Ares'le konuşmuşsunuz galiba.
Ya, konuştuk ya çok cana yakın davrandı zaten kendisi de.
Evet evet öyledir.
Şimdi Ali ne düşünüyorsunuz?
Ne konuda?
Şimdi eee, şehrin yeni uyuşturucu baronu bizim ailemiz ve uyuş- uyuşturucu üretmeye başladık. Eee aileleri dolaşıp uyuşturucu satıyoruz. Biliyorsun bu dönemde uyuşturucu zor bulunuyor ve de piyasası pahalı. Elimizden geldiğince eee, insanlara uygun bir şekilde satmaya çalışıyoruz. Eee, sizin aileniz uyuşturucu kullanıyor mu? Uyuşturucu lazım mı? Bunun gibi şeyleri öğrenmeye geldik buraya. Yani eee, siz bize bir gram söylersiniz. Biz zaten toplamlarda indirimimizi de yapıyoruz.
Ha şöyle olur. e, uzun vadeli bir anlaşma olursa biz de ona göre Ares gerekeni yaparız zaten. Yapıyoruz da.
Tamamdır abi. Hani siz fiyatı dert etmeyin. Çok pahalı bir şey olmaz. Yani su parası kadar bir şey düşünün.
Ayarlarız ya. Onlar konuşulur yani.
Ee, e, tamam.
Şimdi biz mesela 100 gramlık bir şey yapsak şöyle azardan bir önden ne kadar mal olur?
Tamam. Arturo not al defterine.
Tamam.
100 gram. Ee, ailenizin adı Kaos muydu?
Ne kadar mal oluyor? Aynen.
Tamam 100 gram. Ee, ben sizle sonrasında konuşacağım. Çünkü bu akşam bayağı bir yoğunuz.
Tamam.
Tüm aileleri neredeyse gezeceğiz.
Aynen aynen. Şimdi çıkıp başka bir yere gideceğiz.
Keşke haberimiz olsaydı da hazırlık hesapla hazırlık yapsaydık ya.
Bir dahakine geliriz artık. Çayınızı da içeriz.
Gene bek bekleriz ya.
Biz 100 gramı üretelim. Ee, ondan sonra ben size bildirim yapacağım. Ya da ben ya da Arturo ya da Alvin. İlla ki birisi ulaşır size.
Ya fiyat önden bir fiyat öğrenseydik iyi olurdu aslında ya.
Önden bir fiyat 100 grama mı? Ee, ne istiyorsunuz? Kok, esrar, met metamfetamin var. Sonra bir sürü daha şeyler var.
Ee, hepsinin fiyatını ben bir alayım.
Fiyat listesini o zaman Arturo size telefondan ulaştırır.
Ta- tamam iyi olur.
Ona göre seçersiniz arasından.
Jet nece ya?
Jet o da bizden. Sorun yok.
Ark- Arkadaş biraz heyecanlı da.
Ha dedim dedim ne oluyor ya baskın.
Bizden bizden ya sorun yok.
Tamam sıkıntı yok bizden.
Bana.
Eyvallah. Geldiniz bizi şereflendirdiniz. Teşekkür ederim hepinize.
Ne demek ne demek. Bir dahakinde çayınızı içeriz.
İnşallah gene bekleriz ya.
Sabır.
Daha çok daha sık görüşelim.
Arabaları hazırlayın.
Beyler araçları bir hazırlayın yavaştan çıkalım.
Tefo
Tamamdır.
Tamamdır.
Emoğlu hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tefo yürü kapıyı hazırlayalım.
Tamam tamam hemen.
Vallahi böyle böyle de olmadı ya.
Buyurun Sabri abi.
Daha
Bir dahakine
Yok yok ya bir dahaki, bir dahakinde bir çayınızı içerim.
hani mahcup kaldım size karşı. Hazırlıksız yakalandık biliyor musun?
Abi dur ben varken olur mu? Gel abi öne gel.
Ne demek ne demek ne demek yok yok sıkıntı yok.
Neyse tamam. Çıkın abi. Bu kadar zor.
Şimdi Ares
Ha, Efendim
iyi adamlar sevdim yani.
abi. Hı hı.
Yani yamuk yapacak bir tipe benzemiyorlar ki yapamazlar zaten. Bu kadar adamı ben görsem ben de yapamam.
Nerede abi? Evet.
Bizim jet <laughs> Ulan Ares ne adamsınız.
Neyse abi habersiz gidelim biraz da bakalım. Kimler kapısını açacak?
Tamam şöyle bir tur atalım. Şöyle bir yere daha gidelim de ondan sonra ben bir gözümü yumacağım.
Tamamdır.